Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle medya okuryazarlığı dersi ikinci dönem ikinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda arkadaşlar, günlük hayatınızda eğlence amacıyla kullandığınız medya araçlarına örnek veriniz demiş. Neler arkadaşlar? Radyo, televizyon programları, online gazeteler bunlara örnektir arkadaşlar. iki. Medyanın amaçları nelerdir? Arkadaşlar birincisi mesela bilgilendirmek. İkincisi arkadaşlar eğlendirmek. Bir diğeri arkadaşlar ikna etmektir. Üçüncüsü arkadaşlar temizlik malzemesi, beyaz eşya, konserve, makyaj malzemeleri, hediyelik eşya reklamı yapan bir medya aracı daha çok hangi tüketici grubuna reklam yapmaktadır? Tabii ki arkadaşlar kadınlara. Popüler kültür neye denir diyor arkadaşlar dördüncü soruda, açıklayınız arkadaşlar. Popüler kültür belirli bir dönemde geçerli olan, hızlı üretilip ve hızlı tüketilen kültürel öğelerin bütününe denir. Peki popüler kültür öğeleri nelerdir, örnek veriniz demiş arkadaşlar. Burada arkadaşlar mesela bir dönemin belki dizileri, filmler, belki kıyafetler bunlara nedir arkadaşlar? Örnektir. Altıncı soru, yukarıda açıklamaları verilen medya kavramları nelerdir? Bir düşünceyi kolay hatırlanıp tekrarlanabilir bir biçimde ifade eden kısa çarpıcı sözdür arkadaşlar. Bu nedir? Slogandır. Bir filmde ya da diğer medya mesajlarında konuşma ve müzik dışındaki tüm yapay seslere verilen addır. Bu da arkadaşlar nedir? Efektlerdir. yedi. Bir öğreti, düşünce veya inancı başkalarına tanıtmak, benimsetmek ve yaymak amacıyla söz, yazı ve benzeri yollarla gerçekleştirilen çalışma yaymacadır. Arkadaşlar bunun ismi nedir? Propagandadır.
sekiz. Propaganda türleri nelerdir arkadaşlar? Beyaz vardır, gri vardır ve arkadaşlar kara vardır. dokuz. Beyaz propagandanın tam aksidir. Gerçek kaynak daima gizlidir. Haber başka bir kaynaktan çıkıyormuş gibi gösterilmek suretiyle yapılır. Kaynağı gizlemek ve gerçek kaynağın herhangi bir başka kaynak olabileceği inancını yaymak için yalan, iftira, sahte delillere başvurulur. Bu propaganda türü nedir arkadaşlar? Kara propagandadır. onuncu ve son soru arkadaşlar. Medya iletileri bireyleri etkilemek için hangi yöntemler kullanırlar? Arkadaşlar mesela duygusal yöntem, düşünsel yöntem, yaratıcı yöntem, yine mizah ve arkadaşlar ne kullanırlar? Korku. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
OkulDayım, çalışıyorum. Soru çözüp hedefe koşuyorum. Sınavlar var, yılmıyorum. Sosyal bilgilerle dünyayı tanıyorum.